Değerli dostlar, tabii 5 dakikada bitti ama ömür öyle bitmiyor. 25 yıl dile kolay değil mi? Evet, slaytımız 5 dakikada bitti belki ama hakikaten Mecidiyeköy'de başlayan, Çağlayan'da başlayan Tüm Tok-Der kuruluşu nice alanlarda, nice etkinliklerde hep birlikte mazlumun yanında, zalimin karşısında durdu. Hakikaten teşekkür ediyoruz. Programın açılışında dediğim gibi haklarını vermek lazım. Tüm Tok-Der emekçilerine, aramızdan ayrılanlara, mücadele edenlere selam olsun. Bir alkış daha gelsin. Evet. Kurucularımızı okuyalım. Naz beraber.
Kurucularımız Ali Gökçe, Rıza Adıgüzel, Halil Küzel, Ali Akdemir, Niyazi Öztürk, Mustafa Gürsoy, Ali Duran, Hasan Bayrak, Aydın Çakır, İbrahim Karahan, Selahattin Deş, İbrahim Özen, Cemil Korkmaz, Mehmet Özdemir, İhsan Karatay, Ali Meşe.
Evet dostlar, burada olanları sahneye alabilir miyiz? Kurucularımızdan, yönetimimizden hızlı bir şekilde. Biz okumaya devam edeceğiz şimdi dostlar, yönetim kurulumuzu.
Hülya Gökçe Başkanımızı alalım size öncelikle.
Başkanım sahneye alıyoruz bir alkışlarla.
Buyurun başkanım.
Tamam peki. <laughs> Evet, aramızda olanları başkanım diyor ki sahneye alalım o emekçileri diyor. Hızlı bir şekilde okuyorum dostlar. Aramızda olanları sahneye davet ediyoruz. Ali Gökçer, Rıza Adıgüzel, Halil Kuzel, Ali Akdemir, Niyazi Öztürk, Mustafa Gürsoy, Ali Duran, Hasan Bayrak, Aydın Çakır, İbrahim Karahan, Selahattin Deş, İbrahim Özen, Cemil Korkmaz, Mehmet Özdemir, İhsan Karatay, Ali Meşe. Evet, kurucularımız, başkanlarımızı da okuyorum. Aileleri buradaysa da evet temsilen aramızdan çok ayrılan değerli başkanlarımız var. Efendim? Gül Bayrak hanımefendiyi buraya alalım. Özgür Kuzel'i alalım dostlar. Hızlı bir şekilde. Yine başkanlarımı okuyorum aramızda olanları dostlar. Mustafa Gürsoy başkanım geldi. Ercan Durna, Selahattin Tezce başkanım. Şu an muhtarımız aynı zamanda Yeşilçam. Mehmet Kaya Yücel yine muhtarımız. Bak Tok-Der görüyorsunuz. Hem siyasette de kimi muhtar, kimi yönetici siyasi partilerimizde. Güzel dostlar. Yine Oral Korkmaz başkanım. Burada yine sahneye alalım. Ali Özçelik başkanımı sahneye alalım.
Biraz ortaya doğru Mustafa Başkanım şöyle sahnenin. Mustafa Gürsoy Başkanım. Sola doğru biraz daha kayalım. Yok yok, sola doğru ileride. Başkanım şöyle ortaya alalım sahneyi. Şuradan he. Heh, böyle bir evet. Evet, şimdi yönetimi de çağırıyoruz ve arkasından başkanım alacağız hep birlikte. Evet dostlar, tüm Tok-Der yönetimini okuyoruz.
Hülya Gökçe.
O en son alacağız başkanım. Dur.
Tamam.
Evet.
Fevzi Can.
Fevzi Can başkanım.
Evet. Fadime Erarslan Başkan Yardımcımız. Buyurun Fadime Hanım. Nermin Yaş Başkan Yardımcımız yine. Rıza Zengin, Yener Kaya, Mesut Türk, Alican Kargı, Ramazan Gökçe, Deniz Gökçe, Gülay Demirtaş, Gülcan Aydın, İsmail Çilek, Yücel Yalçın, Rahmi Gümüş, Durmuş Türk, Hasan Koçyiğit, Mustafa Bayrak, Aziz Bektaş, Lütfiye Arslan, Cevat Aydoğan, Yasin Durmuş, Nilüfer Kantekin, Müslüm Çelik, Keramet Meşe, Nevize Bekar, Mehmet Yılmaz, Deniz Baykara, Muhterem Durmuş, Melek Durmuş, Rıza Arslan, Mustafa Gürsoy, Barış Şahin, İbrahim Özen, İsmet Yiğit, Sami Evren, Mustafa Erarslan.
Güzel dostlar, tüm Tok-Der ailesi sahneye sığmıyor vallahi maşallah başkanım. Evet dostlar, Tüm Tokatlılar Kültür ve Dayanışma Derneği kadrosu burada, yönetimi burada. Şimdi de Tüm Tokatlılar Kültür ve Dayanışma Derneği Genel Başkanı'nı alkışlarla sahneye alacağız, bir resim alacağız. Hülya Gökçe Başkanımı sahneye davet ediyorum alkışlarınızla.
Evet başkanım. Başkanım seni ortaya alalım şöyle. <laughs> Tamam, yönetim kurulu. Mustafa Başkanımın yanına, evet şöyle sahnede. Evet, toplu bir resim. Sığarsa kadraja. Güzel dostlar. Şimdi öyle mi? Yok, o çok. Tamam, hemen hazırız o zaman. Tamam. O zaman hemen zaman kaybetmeden. Evet. Güzel dostlar. Şimdi çok kısa bir hemen hızlı bir şekilde yapalım ki dostlar, hakikaten program yoğun olduğu için. Biz bir aileyiz. Evet. <laughs> Ali Akdemir adına var mı buradan dostlar? Ali Akdemir adına bir yakınımız. Evet. Vallahi şimdi tüm Tok-Der fark ettim ki bayağı bir siyasetçi yetiştirmiş. Bak muhtarlarımız yetişmiş. Meclis üyelerimiz yetişmiş. Hakikaten işte onun. Biliyorsunuz bölgemizde Tokat'ta da belediyeler kuruldu. Tüm Tok-Der öncülüğünde hakikaten dernek deyip geçmeyelim. Büyük bir emek var. Gerçekten derneklerde işini güzel dostlar. Plaketlerimizi de aldık. Deniz Başkan, Deniz'in harikasını hemen hızlı bir şekilde, çünkü tek tek çok zaman alacaktı. Harikasınız. <laughs> Başkanım, evet. Evet, güzel dostlar, teşekkür ediyoruz. Hemen Mustafa Başkanıma bir söz vereceğim kısa. Aynen haberimiz var. Sizi yolcu edeyim, hemen hızlı konuşmalara geçeceğim. Sizleri uğurluyoruz değerli dostlar, sağdan soldan. Hemen size de bir söz vereceğim değerli başkanım. Mustafa Başkanım ikiniz kalın burada. İkiniz kalın Mustafa Başkanımla birlikte hemen. Evet, siz hemen 2 dakika. Ercan Durna Başkanımızın kimse var mı buradan ailesinden plaket için? Ulaştırırız Ali canım, tamam. Başkanım söz senin, iki kelam.
Eyvallah.
Değerli dostlar, kıymetli katılımcılar, saygıdeğer Emek Partisi'nin önceki Genel Başkanı, şimdi Genel Başkan Yardımcımız, Alevi Bektaş Federasyonu'nun değerli Genel Başkan Yardımcısı, Cumhuriyet Halk Partisi Sancaktepe İlçe Başkanı, tüm protokol, hepinizi Tüm Tok-Der'in 26. yılına hoş geldiniz diyorum. Aşkı muhabbetle selamlıyorum. Değerli dostlar, kıymetli canlar, slaytta Tüm Tok-Der'i değerli Deniz arkadaşım hazırladı. Onun emeğine sağlık. Tüm Tok-Der'in bir iz düşümünün bir devamıyız. Kurucularımıza, buradaki arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ediyoruz. Değerli dostlar, bakın Tüm Tok-Der'in iz düşümünü şu önünüzde gördüğünüz pankartlar tarif ediyor, değil mi? Bakın bu ülkedeki Tüm Tok-Der'in o günün koşullarında 80 sonrası Türkiye'nin darmadağınlık edildiği günleri hatırlar mısınız? Geriye döndüğündeki o 24 Ocak kararlarının uygulandığı, toplumun tümden ülkenin her tarafına darmadağın edildiği 24 Ocak kararlarını uygulamalarının akabinde kente gelen dostlarımızın, değerli önderlerimizin kurmuş olduğu bir dernektir. Herhangi bir sıradan bir dernek değildir. Bakın o günün iz düşümünü süren değerli kurucu başkanlarımız ne güzel bir miras bırakmışlar. Vazgeçmeyeceğiz. Tüm Tok-Der bu ülkenin tam bir şu afişte gördüğü gibi yöreselden evrensele, karanlıktan aydınlığa çıkana kadar bu Tüm Tok-Der'de aynı iz düşümünü devam edecekler. Değerli dostlar, o kayyumlar biliyorsunuz değil mi gündemde bugün? Yani iradeyle seçiliyor, darbeyle in aşağı. Doğamız, suyumuz ne halde biliyor musunuz değil mi? Tokat'ta sadece 950 tane proje var uygulamasını bekleyen. Aşama aşamada ilerliyorlar. Değişti mi yani ülke o günkü kurucularımız? Ne kadar bir iz düşümü bırakmışlar. Bak pozitif anlamda Tüm Tok-Der'i şöyle tarif edeceğim. Hepiniz de biliyorsunuz. Bakın yöneticiliğini yapmış değerli arkadaşlarımız içerisinden kurucu başkanımız belediye başkanı çıkarmış. Mustafa Gürsoy belediye başkanı çıkarmış. Bugün İstanbul'un iki tane güzel ilçelerinden Nilüfer Kantekin ve Yeşim değerli arkadaşımızı Özge Yeşilırmak'a Küçükçekmece Nilüfer iki dönemdir burada yöneticilik yapmış arkadaşlarımız muhtarlık yapmışlar. Kaya Evcil Tokat'ta muhtarlık yapıyor. Selahattin Tezce muhtarlık yapıyor. Yani kurumsal anlamda da Tüm Tok-Der kimliğiyle bize devam ediyor örgütlemeyi. Öğretmeye de devam ediyor. Onun için ben hep şunu söylüyorum. Genel kurulda da söyledim. Buranın bir öğretim atölyesi olduğunu bilerek ve isteyerek sahip çıkmanızı rica ediyorum. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Programımız dar. Bekleyen arkadaşlarımız var. Kutluyorum, tebrik ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
Harika. Teşekkür ediyoruz. Güzel konulara değindi.
Eski Kınık Belediye Başkanımız, Tok-Der Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Mustafa Gürsoy'un konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar. Sonsuzluğa uğurladığımız ve yaşama tutunan kurucular ve dernek başkanlarımız adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kaybettiğimiz kurucu ve üyelerimizi saygıyla anıyoruz. Derneğimizin kuruluşunun 26. yılına ulaşmamızı sağlayan kurucularımıza, üyelerimize, yöre derneklerimize ve yönetim organlarımıza teşekkür ederiz. Derneğimizin esas kurucuları demokrasiye, insan haklarına, sosyal ve hukuk devletine inanan ve güvenen, sağlıklı bir yaşam, güvenli gelecek, halk için eğitim isteyen, kadınların ve çocukların mutlu yaşadığı, gençlerin hayata umutla baktığı, doğası ve doğada yaşayan tüm canlılarla birlikte barış içinde yaşadığı bir ortam isteyen Tokatlılardır. Onun için Tüm Tok-Der aynı zamanda Tokatlılar platformudur. Tüm Tok-Der, işçi sınıfının ve kamu emekçilerinin mücadelesinin yükseldiği, aynı zamanda 2000 yılı ekonomik ve siyasi krizinin hızla yaklaştığı şartlarda ortaya çıkan örgütlenme ihtiyacını karşılamak üzere ulaşılması güç olan kesimleri yaşadıkları sorunlar üzerinden örgütleme ihtiyacı duymuştur. Biz Tokatlılar İstanbul gibi büyük bir metropolde sahipsiz kalmamak, geldiğimiz Anadolu kentinde edindiğimiz kültürümüzü korumanın yanında evrensel değerleri kazanmamızın aracı olarak 1998 yılında Kınık Derneği'nde yaptığımız toplantıyla yola çıktık. Bir çatı örgütü olarak Tüm Tok-Der'i kurduk. Birlik, mücadele ve dayanışma duygusu toplumların yaşam umudunun en önemli araçlarındandır. Tüm Tok-Der misyon olarak hem örnek hem de önder kılavuz olarak ülkenin yaşadığı sorunlara duyarlı olan, toplumsal kurtuluşu esas alan, her şeyin güzel olacağı, yeni bir dünyanın kurulacağının umudunu yeşertmeyi hedeflemiştir. İnsanlığın tarihsel mirasından feyz alan Tüm Tok-Der, yaptığı ve yapacağı çalışmalarla yoluna devam edecektir. Bu yolda dostlarıyla yan yana olacak, her türlü ayrımcılığa, gericiliğe, ırkçılığa, mezhepçiliğe karşı demokrasi, adalet, kardeşlik ve özgürlük için mücadele örgütü olarak devam edecektir. Elbette dünyayı yorumlayacağız. Ancak yorumlamak yetmez, dünyayı değiştirmeye hizmet etmek istiyoruz. Özel olarak da Tokat'ın ve Tokatlıların dertlerini dert edinen, evrensel düşünerek tüm halkımızın sorunlarına çare arayan ve rehberlik etmeye çalışan misyonumuza devam edeceğiz. Birlikte yönetme vizyonu ile değiştirme ve geliştirme misyonumuz bizi canlı tutmaktadır.
Aynı azim ve kararlılıkla yolumuza devam etmeliyiz. Sonuç olarak yaratılan Tüm Tok-Der felsefesinden bütün yöre dernek, federasyon ve konfederasyonlar yararlanmalıdır. Bizler kurucular ve önceki başkanlar olarak dün ve bugün olduğu gibi yarın da yönetimlerin yanında ve birlikte olacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz değerli başkanım. Teşekkür ediyoruz değerli başkanımız. Evet dostlar, hemen hızlı bir şekilde aramıza katılan dostlarımızı da aktaralım. Tekrar konuşmalarımıza devam edeceğiz. Protokolde çok değerli dostlarımız var.
Güvenç Aptal Derneği eski başkanı Sakine Dağıdır aramızda olamadığından bizlere çok selamlarını iletti. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Geldiniz başkanım, hoş geldiniz.
Başkanım, hoş geldiniz.
Tamam. Sağ olun, bir alkış alalım. Sağ olsunlar. İşte gönül coşarsa başkanım engel tanımıyor.
Eguder Kadın Kolları Başkanı Kadriye Erbaş aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni Suköyü Dernek Başkanı Bektaş Ilgan aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. CHP Çekmeköy Meclis Üyesi Sayın Ali Arslan aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Atakent Mahalle Muhtarı Sayın Özge Erdoğan Yeşilırmak, hoş geldiniz değerli muhtarımız. Çatköy Dernek Başkanı Emrah Yeşilırmak, hoş geldin. Yazıyı bildiğim adamı yazıyı yanlış yazmışlar, okuyamıyorum. Sarıgazi Mahalle Muhtarımız Mustafa Arslan Taş, hoş geldiniz.
Sahilköy Dernek Başkanımız Sayın Zafer Han aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz başkanım.
Yücel Yalçın Terzioğlu Dernek Başkanı aramızda, hoş geldiniz.
Tokat Yeşilyurt Sekücek Köyü Dernek Başkanı Sayın Dursun Övelek aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz başkanım.
Araköy Dernek Başkanı Sayın Serdar John, hoş geldiniz. Devam edelim.
Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Başkanı, Başkan Yardımcısı Sayın İbrahim Karakaya aramızda. Hoş geldiniz.
Çambulak Köyü Derneği Yönetim Kurulu adına Turan Çakır, hoş geldiniz tekrar.
CHP İstanbul Gençlik Kolları Başkan Yardımcımız Sayın Semih Demir aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz başkanım.
Geyikgölü Köyü Dernek Başkanı Sayın Ali Dursun, hoş geldiniz.
Sancaktepe Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Hüseyin Kılıç aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz başkanım. İyi ki verdiniz.
Cumhuriyet Halk Partisi Sancaktepe Kadın Kolları Başkanı Fadime Erdoğan, hoş geldiniz. Sarıyer Cumhuriyet Halk Partisi İlçe STK Komisyon Başkanı Avukat Deniz Özgür Uygun, hoş geldiniz.
Tokat Eğitim ve Kültür Konfederasyonu TEKON yönetim olarak aramızda Başkan Yardımcımız Mehmet Sarıyer. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Tokatlı Güçlü Kadınlar Derneği Başkanı Gülderen Ertuğrul, hoş geldiniz. Başkan Yardımcısı Hatun Karaca, Yönetim Kurulu aramızda hoş geldiniz. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Başkan Sayın Cem Erdoğan mesajı var dostlar. İşlerim nedeniyle aranızda olamadım. Tüm dostlara selamlarımı iletirim diyor. Sayın Cem Erdoğan'a selamlar ve alkış sağ olsunlar. Evet, devam ediyoruz.
Karabalçık Derneği Kadın Kolları Başkanı Seyhan Özev aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz başkanım. Terzioğlu Köyü Dernek Başkanı Yücel Yalçın ve yönetimi aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Araköy'ü Dernek Başkanı Serdar Can aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Evet, var mı başka dostlarımız? Hemen protokol konuşmalarına geçelim. Fadime Erdoğan Başkanım okudum değil mi? Okuduk, eyvallah. Şimdi son geliyor dostlar, bizlere kızmayın. Dedik ya sürçülisan edersek affola. Değerli dostlar, değerli eski vekilimiz burada gerçekten. O da biraz önce Tok-Der'in slaytında gördüğünüz gibi ben tanıdım tanıyalı alanlarda emek veren tüm dostlara gerçekten yollar açık olsun. Hakikaten mücadele zor iş. Zoru seçti dostlar da. Güzel alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum dostlar. Emek Partisi Genel